Merhaba arkadaşlar. Paragrafta kaldığımız yerden devam ediyoruz şu anda. İlk uyarı kısmım dikkatimi çekmişti. Burada kalmıştık. Bazen parçada anlatılanlar seçenekte bir atasözüyle karşılanır. Yani bir atasözü bana aslında parçada bütün anlatılanı verebilir. Parçada anlatılanları atasözü kapsar. Bu sorularda metin aslında bir atasözünün açıklamasıdır. Dolayısıyla seçeneklerde ana düşünce olarak atasözü yer alır. Sorular çözülürken de atasözü bilgisi gerekir. Yani atasözünün de anlamını bilmeniz gerekecek bu anlamda. Geldim. Hayat riskler üzerine kurulu. Riske katlanmayı göze alamayan büyük sıçramalar yapamıyor. Büyük sıçramayı göze alanlar ise düşme riskini kabul etmek zorunda kalıyor. Bu parçayla ilgili paragrafta düşünceye uygun atasözü aşağıdakilerden hangisidir soruları karşımıza çıkacak bizim. Şeklinde soruya cevap olarak korkak bezirgan ne kâr eder ne zarar atasözünü verebiliriz. Ve bu atasözü de parçanın ana düşüncesi olur. Yani anlatılmak isteneni bana atasözü verir, üzerinde durulan düşünceyi, burayı en iyi açıklayan atasözü diye sorduğunda da korkak bezirgen ne kâr eder ne zarar. Yani korkak insanlar iki arada bir derede kalan kişilerdir anlamına gelebilir. Aynı zamanda bu benim atasözümdür. Şiir türünde okuyucuya hissettirilmek istenen duygular olur. Bunlara da biz ana duygu diyeceğiz. Yani şiirin üzerinde baskın olduğu duygu. Ana düşünceye yargı olarak belirtilmesine karşılık ana duygu bir ya da birkaç sözcükle ifade edilebilir. Yani şunu söylemek istiyor. Ana düşünce dediği şey bir cümle niteliği taşıyabilir, bir yargıdan kastettiği yükleme olacak. Fakat ana duygu dediğimde tek bir sözcük, birkaç sözcük, mesela vatan, vatan sevgisi gibi kavramların açıklaması yeterli olacak. Yargı ihtiyacı olmayacak. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Ana düşünce neydi? Metinin genel olarak üzerinde durduğu düşünce ya da verilmek istenen mesaj olarak bizim karşımıza çıkıyordu. Şiire milletçe düşkün oluşumuzun nedenlerini araştırırken kafiye merakımıza takıldım. Şiirlerimizi sevenlerimizin yarısından çoğu kafiye uğruna bağlanıyor şiire. Yani kulağa hoş gelmesine. Bazen dolgun, bazen önemsiz birkaç kafiye hatırı için araba saçma sapan sözü şiir diye belleğimizi dolduruyor. Hele şu herkesin dilinde dolaşan atasözlerini bir yoklayın bakalım.
Eğer %99'u bir kafiyeye sığınmışsa ne isterseniz deyin. Yani hiç önemi yok. Kafiye varsa insanın kulağına hitap ettiği, hiç gerisinin bir önemli olmadığı düşüncesi üzerinde duruyor. Millet olarak şiire çok düşkün olduğumuz, budur yamanlı düşüncem değil. Atasözlerimiz herkesin dilinde dolaşıyor. Evet, atasözlerim herkesin dilinde dolaşıyor ama bu oradan bir kesit sadece, ana düşüncem olamaz. Şiir ve atasözlerin çoğu kafiyelidir. Evet, bunu da söylüyor. Fakat diyor ki şiir ve atasözlerimizi sevdiren kafiyeli oluşlarıdır. Üzerinde durduğu düşünce aslında budur bizim için. Şimdi ana düşünce sorularını vurgulanmak istenen olarak da bana sorabiliyor. Vurgulanmak istenen derken de yine bana sorduğu şey aslında bir nevi ana düşüncesidir şiirin. Bakıyorum, iyi kötü, başarılı başarısız hepimiz şiir sandığımız dizeler karalamışızdır. Kimimiz zamanla anlamışızdır şair olmadığımızı, kimimiz de boş ama güzel bir hayalle yıllarca kendimizi avutmuşuzdur diyor. Vurgulanmak istenen diye sorduğunda hemen tekrar bakıyorum. Şiir yazmak zordur. Şiir güncelliğini korumalıdır. Şiir eskimez olmalıdır değil, şiir gerçekçi olmalıdır. Çünkü neyi vurguluyor burada? Kendimizi hep avutuyoruz biz nasıl olduğumuzu bilmeden ama oysa ki diyor şiir dediğiniz gerçekçi olmalıdır. Ben bunu vurgulanan düşünce olarak çıkarabiliyorum. Az önce ana duyguyu görmüştük. Hemen onunla ilgili bir örneğimize bakalım. Her şey insanla güzel. Doğan güne karşı gelinen evler. Mavi rüzgarların koştuğu sokak. İnsansız olursa sevimsiz resim gibi. Dal uçlarında görünen bahar. Tarlada boy veren o altın başak. Baktım bu dizelerde insan işlenen ana duygum benim insan sevgisi. Bakın bir cümleye yer vermedim, bir yargıya vermedim. Sadece birkaç sözcükle ben şiirimde olan ana duygumu sizlere belirtmiş oldum. Şimdi geldim artık parçada yardımcı düşüncelere. Neyi gördük biz? Paragrafta yani parçada konuyu gördüm. Ana fikri gördüm. Artık ben yardımcı düşünceleri göreceğim. Yani bu ana düşünceyi destekleyen, ona kol kanat geren, onun aslında ispatlanmasını sağlayan düşüncelerim de benim yardımcı düşüncelerim olacak. Parçada ana düşünceyi ortaya konurken bu düşünceyi açıklayıcı, destekleyici, bakın, açıklayıcı ve destekleyici nitelikte başka düşüncelerden de yararlanılır. İşte ben bu başka düşüncelere, yani ana düşünceye zemin oluşturan düşüncelere yardımcı düşünce adını vereceğim.
Dört ayaklı bir sandalye düşünün. Bu ayaklardan hiçbiri tek başına sandalyeyi oluşturmaz. Ancak dördü bir araya geldiğinde sandalye oluşur ve kullanılır duruma gelir. İşte parçadaki yardımcı düşüncelerin her biri sandalyenin ayakları gibidir ve bunlar parçada ana düşünceyi oluşturur ve parçayı ayakta tutar. Çok güzel bir örnekle açıklamış bize. Yardımcı düşünceler parçada sayı olarak birden fazladır. Parçayı tam olarak kapsamaz, ana düşüncenin sınırlarını çizer, ana düşüncenin anlaşılmasını sağlayıcı niteliktedir. Sorularda genellikle parçada yer almayan yardımcı düşünceyi bulmamız istenmektedir. Yani ana düşünceyi değiştirmeyen yardımcı düşünce. Sorular olumsuz soru şeklindedir. Yardımcı düşünce soruları iki şekilde çözülür. Hemen bakalım. Birinci yöntemim önce soru metni, sonra parça, daha sonra da seçenekler okunur. Gördüm şurada soruyu. Sorumu okudum. Sonra soruyu sorduğu için parçamı okudum. Yani şu 1 numara sorum, 2 numara parçam, 3 numarada ben artık şıklarımı okumaya başlıyorum. Sonra diyor seçenekler ifadeler arasındaki cümleler tek tek karşılaştırılır. Yapılacak iş bu cümlelerde uyum sağlayan seçenekleri birebir eşleştirmektir. Açıkta kalan seçenek parçada olmayan zaten düşünceyi bana verir. Çünkü yardımcı düşünce dediğinde birbirini destekleyen düşünceleri ben şıklardan bile çok rahat mesela A ile B'yi uyumlu gördüm. C ile C diğer şıklarla uyumlu gördüm. Baktım bir şıkkım benim dışarıda kalabilir. Bunu çok rahat yapabilirim. İkinci yöntemimse önce sorumu okudum. Soru öncülümü okudum. Dikkatli bir şekilde okuduktan sonra daha parçada anlatılanları akılda tutarak seçenekler tek tek okunur. Okudum seçeneklerimde bu okuma esnasında parçayla uyum sağlamayan, parçada olmayan seçenekler bulmaya çalışılır. Bakalım asıl anlatılmak isteneni soruyor bana. Yani üzerinde durulan düşüncedir demiştim asıl anlatılmak istenen. Akılsızca kullanımlarla, çarpık dağılımlarla, bayır çıkarlarla kimsenin hakkı yok doğayı kötü duruma sokmaya. Elimizi doğanın üstünden çekelim mi öyleyse? Olmaz. Bu da olmaz. Doğayı kendi başına bırakmak demek, insanın kendisini ölüme bırakması demektir. Su boğar, soğuk üşütür, böcek kemirir, yaprak zehirler, hayvan parçalar o zaman. Denetleyemediğimiz doğada güven yok bize. Hemen anlatılmak isteneni soruyordu, bakıyorum. Doğayla iç içe olan insanoğlu bir görevi de yaşanır bir doğa yaratmaktadır. Bakın direkt A şıkkında bana bunu vermiş direkt ana düşüncemi gördüğünüz üzere.
Geliyorum bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Lütfen olumsuz yargılarda hep şunu söylemiştim. Bir olumsuz ifadeyi yuvarlak içine alalım. Kişinin sınırlarını belirlemesi ve sınırları içinde kalan şeylerden sorumluluk alması. Bakın, sınırlarını belirlemesi, kalan şeylerden sorumluluk alması doğuştan değildir. Öğrenmeyle oluşur. Birey içinde yetiştiği aile, çevre, okul, toplum, kültür ve öğrenme ortamı içinde sınırlarını ve sorumluluk bilincini öğrenir. Yani belli bir sınırlar içinde de sorumluluk bilincini öğrenir. Kişinin sınırlarını ve sorumluluğunu bilmesi doğuştan getirdiği bir yetenek değildir. Evet, şurada buna değindik zaten, doğuştan getirdiği bir yetenek olmadığına. Hemen geldim, o zaman A şıkkımı eledim. Kişinin içinde yetiştiği aile, çevre, okul, toplum onun öğrenmesine etki eder. Evet, öğrenme bilincini geliştirir dedim. Götürdüm. Kişi içinde bulunduğu öğrenme ortamına göre yetki ve sorumluluklarını bilir olarak karşıma çıkardı. Hemen bakıyorum. Evet, yukarıda da sorumluluk alması doğuştan gelir değil, öğrenmeyle oluşan bir durumdur. Yeteneğinin sınırlarını öğrenen kişi nerede nasıl davranacağını bilir. Şimdi şurada ne sınırlarını ve sorumluluk bilincini öğrenir. Yani nerede nasıl davranacağını bilir olarak karşıma çıktı benim doğru şıkkım. Geldim parçada başlık. Konuyu en iyi şekilde anlatan, onu kapsayan, parçanın başlığı okunduğunda evet bu parçada bu anlatılıyor denen kısım onun başlığıdır. Yani bir nevi parça hakkında bize bilgi veren kısımdır başlığı. Geldim. Bir başlık nasıl olmalı? İlgi çekici ve düşündürücü olmalıdır. Neden bu başlık konuldu diye. Konu hakkında bilgi vermelidir. Ana düşünceyi çağrıştırmalıdır. Parçanın bütünü okunduğunda daha iyi kavranmalıdır. Hem şiir hem de parçanın başlığı olabilir. Geliyorum. Çocuk doğar, dünyaya bakar. Sevimli mi sevimli. Yürüdükçe yol yordam öğrenir, uçtukça uçar, koştukça bir ceylan gibi demiş. Bakıyorum bu şiire çocuklar başlığını koyabilir. Çünkü neyin üzerinde durmuş zaten? Anlatırken çocukları anlattığını bildiğim için bunu söylüyorum sizlere. Çünkü şiirde doğan, büyüyen, sevimli mi sevimli olan çocuklardan söz edilmektedir.
Geldim. Bir yazı ustalığı iyi tarif ve iyi tasvir etmekten ibarettir. Yazılan şeyin doğal, kuvvetli ve güzel olabilmesi için gerçeği ifade etmesi gerekir. Okuduğunuz bir eseri fikirce yükseltir, içinizi asil duygularla doldurursa onu değerlendirmek için başka ölçü aramayınız. Eser iyidir, usta elinden çıkmıştır. Parçada usta yazar başlığını kullanabiliriz. Çünkü parçamda benim anlatılmak istenen buydu. Geldim parçada anahtar kelimeler. Yani bana parça hakkında konuya, ana düşünceye ulaşmamı sağlayacak temel kavramlar aslında. Bir cümlenin veya sözün yansıtmak istediği anlam için en büyük ipucunu veren ana kavram ve ana kelimeye ben anahtar kelime adını vereceğim. Bir cümlede, yani bir metinde birden fazla cümleden oluştuğu için parçada birden fazla anahtar kelime olabilir diyorum. Geliyorum örneğimize bakalım. Okuyarak olayların ve gelişmelerin üç yüzünü öğrenen bir kişi öncelikle kendine olan güvenini artırır. Bu ise aynı zamanda düşünce ufkunu geliştirip onu geniş bir bakış açısı sağlayarak olayları inceleme yeteneği kazandırır. Ayrıca okuyan kişiler çok okumanın beraberinde getirdiği zengin kelime dağarcığına da sahip olduğu için etkileyici ve güzel konuşarak hitap ettikleri kişilerde etki uyandırırlar. Anahtar kelimelerime baktığımda okumak, öğrenmek, güven, düşünce ufku, kelime dağarcığı gibi sözcükler benim anahtar kelimelerimi oluşturdu. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu paragrafın başlığı olabilir? Hemen bakalım. Düşünmenin insan hayatında önemli bir yeri vardır. Çünkü düşünmeyi bilmek bir sanattır. İnsan gerçek yaşamın düşünmekle olabileceğini anlamıştır. Düşünmeyi bilmezse dünyada olup bitenleri, hatta kendisinin bile farkına varamaz insan. Düşünme, çizdiğimiz yolda doğru adımlarla yürüyebilmemiz için en iyi kılavuzdur. Bakın o kadar bariz ki aslında bize verilen şey. Burada bize üstünde durduğu şey hepsini çok rahat eleyebilirim bakın. Düşünmenin anlamı, düşünmenin bize sağladığı katkıyı başlık olarak çok rahat buna koyabilirim. Çünkü parçamda en çok onun üzerinde durulduğu için. Gelelim bakalım bu parçadaki anahtar kelimeler hangisidir diyor bana. Yani parçamın bana yol göstericilerini soruyor. Sabır, ümit duygusu ile yaşama sevincinden beslenen bir histir.
Bu anlamda sabrın bir tarifi de değiştirilmeyecek olanı kabullenmektir. Sabit bir vakayı biçim değiştirmek için zorlamak sabra zarar verir. Tahammülün yıpranmaması için ona ümit duygusu eklenmelidir. Bakın şöyle alıyorum kelimelerimi. Hemen bakıyorum. Bir kere burada benim neyim var? Sabırım var. Ümidim var. Sonra diyor ki bu durumu kabullenme var. Bakın alın, sabır, kabullenme ve ümit üzerinde durduğu temel anahtar kelimelerimdir benim. Hemen devam ediyorum. Şu kısmı şöyle bir düzenleyelim bakalım. Şöyle geldik. Hemen bakalım. Bir tane sorumuz vardı şurada sizle çözeceğimiz. Şu soruydu. Yanlış hatırlamıyorsam değil. Hemen bakıyorum. Şu kısma gelerek evet. Evet, şu soruyu özellikle beklemiştim. Şimdi bana şunu söylüyor. Diyor ki parçanın ana düşüncesi hangisidir sorusunu bana soruyor. Baktığımda ana düşünce için şunu söylemiştim. Genel olarak tekrar değinirsek. Ana düşünce verilmek istenen mesajdı parçada. Baktığımda hemen soruma bakıyorum. Karşılıklı konuşma olmayan yerde yaşam da yoktur. Ve dünyanın büyük bölümünde bugün karşılıklı konuşmanın yerini tek yanlı çatışma almış. Yani tek taraflı. Diyaloğun yerini polemik tutmuştur. 21. yüzyıl tek yanlı çatma ve kötüleme çağıdır. Uluslar ve insanlar arasında eskiden pir aşkına gönülden işler de bile bugün çatışma konuşmanın yerini almıştır. Hemen bakıyorum ana düşünceme. Eskiden yüce değerler için savaşılırdı, şimdi ise en basit şey savaş nedenidir olarak söylüyor. Anlaşma ve çatışma yaşamın vazgeçilmez öğeleridir söylüyor. Diyaloğun olmadığı yerde polemik, polemiğin olmadığı yerde çatışma vardır. Bakıyorum 20. yüzyılın en kötü yanı insanlar ve toplum arasında diyalog eksikliğidir diye karşıma çıkıyor benim. Baktığımda çok rahat ne diyeceğim o zaman? Eskiden yüce değerlerle savaşılırdı, şimdi ise farklı şeylerle savaşılıyor. Gelelim bir ana düşünce sorusu daha. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir diyor bana.
Yazın yapıtında düşlenmiş ögelerle gerçeklere dayanan ögeleri birbirinden ayırmanın hiç kolay olmaması bir yana, sanatın kendi ötesinde hiçbir anlamı bulunmadığı, yazınsal gerçeğin yaşanmış gerçekle özdeşleşmediği doğrudur. Bunun önemi de yoktur. Öykünün yaşanmış veya düşlenmiş olması yazınsal açıdan ayırıcı bir özellik değildir. Bakın bana sorduğu şey, yaşanmış gerçekleri konu alan yapıtlar diğerlerinden daha etkilidir. Hayır, ayırıcı bir özellik olmadığını ben son kısımda çizdim, götürdüm. Yazınsal yapıtlarda düşlenmiş öğelerin olmasının yadırganacak tarafı yoktur. Böyle bir şeydi ama düşüncem değil. Bir yapıtı değerli kılan ondaki gerçeklerin yaşanmış olması değil, yazınsal değeridir. Bakıyorum yazınsal açıdan ayrıcı bir özellik değildir dedi bana. Bir sanat yapıtındaki gerçeklerin hangilerinin yaşanıp yaşanmadığını saptamak zordur da götürdüm. Şu B şıkkımı cevap olarak alabilirim sizlere. Şimdi gençler şöyle baktığımda neleri gördük? Paragrafı gördüm. Paragrafı okurken dikkatli bir şekilde okumam gerekiyor ve paragrafı yorumlarken kendi düşüncelerimden arınmam gerekiyor. Şunu söylemiştim. Eğer paragrafta bizim hayat felsefemize karşı ters bir durum anlatılıyorsa dahi ben onu o anlık paragraf için doğru kabul edeceğim. Çünkü bana paragrafta ne soruyorsa onu doğru olarak bileceğim. Eğer beyaza siyah diyorsa paragraf o siyahtır. O anki paragraf sorusunu çözerken bakın. Kendi düşüncelerinizden arının, paragrafa yorum katabilirsin. Ama paragraf dahilinde, çünkü yorumlaman gereken sorular da olacak senin. Paragraf dahilinde bunları yapıp yorumlayabilirsin. Onun haricinde gördüğüm şey, paragrafı gördüm. Sonra paragrafı okurken şunu yapacağım. Kendi düşüncelerimden arınacağımı söyledim. Okurken de öncelikle soru öncülümü okuyacağım, parçamı okuyacağım, sonra şıklarımı okuyacağım ki hata yapmayayım. Bunlara dikkat edersek düzgün bir paragraf sorusu çözebiliriz arkadaşlar.